Az önce Trendyol Go üzerinden sipariş vermiş ve anlattığına göre bir mağduriyet yaşamış arkadaşımızın porselen makyajla çekilmiş uzunca bir videosunu tahammül gösterip izledik. Altında çok ilginç birkaç yorum var. Bir tanesi yazmış, benim de başıma buna benzer bir şey geldi. İşte Trendyol'dan bikini sipariş verdim. Geldi, bedene uymadı, iade ettim. Hala parasını bana geri yatırmadılar. Ben de CİMER'e şikayet edeceğim deyip bağırıp çağırınca param 1,5 ay sonra bana iade oldu diyor. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz hani hijyenik ürün bunlar, iç çamaşırları, bikiniler vesaire ama neticede bunlar da iade ediliyor ve Trendyol gerçekten burada müşteriyi haklı görüp paranın iadesini yapıyor. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sizin iade ettiğiniz iç çamaşırları veyahut da işte bikiniler emin olun çöpe gitmiyor. Onlar tekrar paketlenip sizlere tekrar satılıyor. Yani size gelen bir ürün bir başkasının kıçından çıkmış, denenmiş bir mal olabilir.